Senin yanında ne kadar kara duruyorum baksana.
Sarı duruyorsun, kara durmuyorsun.
Dur şimdi senin şuradan fırçalarını çıkarayım da bekle.
Allah kahretsin. Ben dün fırçalarımı yıkamayı unuttum da. Yoruldum çünkü çok yorgundum.
Beni arıyor, diyor ki ben fırçaları yıkamadım da herkes kendi fırçasını mı kullansa acaba? <laughs> Anno, biz nerede karşılaştık seninle?
<laughs> Masa altlarından çıkıyor ya. Merve gelir gelmez bana pijama verdi arkadaşlar. <laughs>
Herkese yeniden merhabalar. Bugün yanımda bir bebek. Onun da bir bebeği. Takipçim. Takipçim mi?
Aa!
Aa, dur bir dakika başlama.
Ya evet doğru, takipçinim de. Hani tek sıfatım o değil diye sanıyordum.
O beynimi var ya şu kapının dışında bıraktım ben. Herkese yeniden merhabalar. Bugün yanımda bir bebek var. Çağla Çetinöz ve onun da bebişi. Ya şunun güzelliğine baksanıza. Hoş geldin anneciğim sen de.
<laughs> Ulu. Huysuzlandı.
Şöyle poposuna bir tane vuracağım ha. Vallahi heyecanlıyım ha. Böyle bir gerginlik var bende, evet.
Gerçekten mi?
Çünkü bugün makyaj çantalarımızı değiştireceğiz.
Benimkine bak Merve. <laughs>
<laughs> Akşam birazcık yalvardım. Ne koyuyorsun bana da söyle diye. Söylemedi.
Pislik benim ağzımdan laf alıp söylemeyecekti bana. Ben kanar mıyım böyle şeylere?
Hayır, vallahi söyleyecektim.
Ee, havlamak yok.
Aa, otur.
Bir, iki, ver hadi üç.
<laughs> Allah. Bak ten ürünlerini bir yere koydum. Toz ürünleri bir yere <laughs> koydum.
Ben hepsini bir yere tıkıştırdım yani. Ne yapayım, çantam yok.
Allah Allah. Doluluğa bakın. Ben Çağla'da olmadığını düşündüğüm şeyleri birazcık koymaya çalıştım.
Ben de çok seviyorum. Ben de öyle yapmaya çalıştım ama Merve'nin çok fazla ürünü olduğu için. Ne var?
Sana böyle yapıyor.
Alerji yapıyor bana.
O zaman başka bir tane vereyim ben sana.
Hı hı.
Zaten ikisi arasında şey yapmıştım. Dur ışığımızı da yakayım şuradan. Bunu yakmamışım.
Yine güzel pijama. Ha, tam bunu seviyorum. Benimki bitmek üzere.
Bitecek diye kullanamıyorum.
Kalktı mı tamamen?
Vallahi ben gittim gratis'te falan bulamadım.
Paleti merak ediyordum.
Öyle mi?
Şunu. Senin çok sevdiğini biliyorum. Videonda izlemiştim.
Hemen.
Ay, bana en olmayacak highlighter'ı koymuş. Bilerek yaptın değil mi köpek?
Ama bir şey söyleyeceğim. Favorilerimi koydum.
Ama köpek. <laughs> Bilerek koydun.
Evet, bir, belki bir, <laughs> birazcık olabilir.
Biliyorsun.
Dur şimdi.
Ben gittim bak en güzel highlighter'ı bazı koydum.
En güzel aydınlatıcılardan biri ama zaten. Bomba.
Yersen.
Hayır, benim favorim bu be.
Hayır yani benim iyiliğim için koyduğunu yersen.
He, bu senin maskaran. Yalnız bende de var.
Ha evet aynen.
Maskara da değiştirmeyelim dedik. Çünkü hani göz birazcık böyle alerjik falan filan olabiliyor. O yüzden herkes kendi maskarasını kullanacak.
Aynen öyle.
Git kendi maskaranı kullan.
Ben Merve'ye daha güzel ürünler koymuşum.
Aa, en sevdiğim ürünleri koydum.
Merve, be, Merve beni zorlamak için yaptığını biliyorum. Ay dur.
Bak ben sana yeni açtım. En sevdiğim şeyi. Yedeğimi açtım senin için.
Ben bunu denedim, aldım.
Ya of ya, denememeliydi. <laughs> Ha, bu yetmezse diye mi?
Ha, bunu ben kendime getirdim.
Araba için sonra şey yapacağız ya, onun için getirdim.
Ha. Yalnız bug'a girdin ha.
Aynen. Sana bunu getirdim.
<laughs> Tamam. Bak ben de sana ne koydum bak.
Evet mi?
Bunun yapısını sevdiğini söylemiştim ya.
Evet.
Yani ben de düşündüm Çağla'yı. <laughs> Ya köpük. Ayağımın altında peluş bir şey dolaşıyor.
İlk önce ben L'Oreal'in Shake and Glow'unu sıkacağım yüzüme.
Şimdi bana iki tane baz getirmiş Çağla. Biri Milk'in blur etkisi yapan bu gözenek küçültücü bazı. Bir tane de Missha'nın B B Boomer'ı. Bu da aydınlatıcıymış.
O şununla kendi B B C ile falan çok güzel eşleşiyor.
Sana baz da koydum ben.
Glow Cherry'lerinden koymuş L'Oreal'in. Bunlar zaten çok renk vermediği için sıkıntı yok diye düşünüyorum yani. Umarım. Renk veriyor değil mi köpek? Ya Merve ya. Ben sana böyle mi yaptım kardeşim? Şey, buralarımı süreceğim sadece, bronzer gibi dursun.
Bronzer gibi.
Ha.
Oha bu bayağı pembe.
Evet evet. İnci yansıması gibi.
<laughs> Neyi? Bayağı sevdim bunu.
Sevdin mi?
Hmm. Missha'nın bu hangisiydi?
Hassas ve kuru ciltliler için. Zaten paketinden direkt tanırsınız.
Aynen.
Ben de Rival de Loop'un far bazını kullanmıştım.
Pardon.
Bana çok kuru gelmişti. Sonra Merve ile konuştuk. Merve dedi ki hayır öyle değil.
Bir de benden dene dedim. Bu arada bu inanılmaz yoğun yapılı bir şeymiş. Ama baksana bayağı <laughs> beyaz kaldı. Kameraya bak.
Gri alt tonlu bir şey.
<laughs> Kireç gibi.
Beyaz değil de boynunla çok farklı oldu. Alt tonları farklı oldu yani.
Tamam işte aşkım.
Sür sür.
Bence sadece alt ton da değil ya. Bak. Koyuluk ve açıklığa bak.
İyi iyi, birazcık da sen şey ol.
<laughs> Hadi git oradan be. Ivory getirmiş bana ya gözaltı kapatıcısı. Ivory ne be?
Bana bile açık oluyor. Bu işler böyle Merve Hanım.
Kızım sen bittin.
Ben zaten bitmişim, ağlayanım yok. Baksana kaş jeli koymuş bana şeffaf.
<laughs> Ama kaş.
Zaten yok. Aa bir dakika, bir şey var burada. Bu ne?
Evet bak ben de sana iki tane koydum. Ve sana bekle.
Allah razı olsun. Ama bu ne? Kalesi olma yolunda ilerleyeceğim galiba.
Bak. <laughs> Bak ne var burada bir de.
Bayılırım pomatlara.
Allah Allah Allah.
Oh.
Ben var ya bembeyaz olacağım.
Yoğurt gibi sür kız.
<laughs>
<laughs> Üç tane far paleti getirmiş. Çünkü bu aydınlatıcı da benim için far paleti.
Ama bak her ürünü kullanacağız ha. Yani aydınlatıcıyı kullanacaksın. Kullanmama gibi bir şansın yok.
Tamam, göz pınarlarımı kullanırım.
Hayır, aydınlatıcı olarak kullanacaksın.
Allah'ım. <laughs>
Bu ne ya Çağla?
Hadi sür anam sür. İlk önce Wet n Wild'ın paletini kullanacağım. Buradan açılıyormuş. Bu paletlerden hiç kullanmadım ben. Buradaki en açık rengi alıyorum. Aa ne güzel oldu kız.
Şu an var ya yüzüm gri. <laughs> Kore'ye gitsem beni oranın vatandaşı zannederler yani. Gül sen gül. O koyu fondöteni sürdüğün zaman daha nasıl güleceksin?
Köpeğe bak bak bak.
<laughs> Aa bak köpükle aynı rengiz.
Revolution Pro'yu kullanalım.
Evet, o da güzel. Yanındaki de çok bomba. Şimdi ben pudraya geçiyorum. Zaten ben de bunu çok severek kullanıyordum. Essence'ın All About Matte. Allah! Kırıktı değil mi?
Kırık. Hmm.
<gasps> Göz altlarımdan geçeceğim.
Hmm, çok güzelmiş rengi. Ama burada daha açık duruyor. Sürdüğüm bütün farlar daha açık durup sürdüğümde daha koyu duruyor.
Aşko senin ama senin ten rengin bayağı açık ya. Sen de her şey o yüzden çok canlı duruyor. Sanki biraz biraz yüzüme oturmaya mı başladı yoksa gözüm mü alıştı? <laughs> Emin olamıyorum.
Oturuyor.
<laughs>
Oturuyor, bütünleşiyor durdukça. Bir de Merve'nin çok istediği o yanındaki farı kullanacağım.
Ben de sana soracağım hangi farları kullanayım diye.
Şu Kiko'nun mor tekli farını bilerek getirdim.
Oo, yumuşacık.
Simleri çok güzel onun. Hmm.
Bunu kullanayım. Onu neylerle destekleyeyim sen seç.
Yine ton sür ton gidebilirsin bence. Göz pınarlarını da şu yeşillerden patlatabilirsin.
Tamam. Gerçekten favori paletim bana da bunu getirmiş. Aşkım benim ya.
Aslında ben Merve'ye bir de şey getirecektim. Revolution'ın son çıkan bu Animal serisi var ya, zebra desenliği getirecektim. Unuttum onu. Ama ben birkaç tane yedek yedek koyduğum için kür. <laughs> Britney Spears böyle o zamanların, iki binlerin.
Aynen iki binlerin başı.
Aynen. Numarasını söyleyelim mi? yirmi dört.
Sonra da N Y X'in bu Ultimate paletine geliyorum. Buradan da şuradaki açık lilayı alacağım.
Sonra yine bu palete geri dönüyorum. Buradaki de koyu kahveden biraz alıp şöyle dip köşelerini derinleştireyim.
Dip köşelerini derinleş.
Boş. Köpük yalnız sen burada renklenebilirsin ha farlardan falan.
Vay, bir şey söyleyeyim mi? Renk efsane olmuş. Gözlerin nasıl ortaya çıktı?
Evet, bu renkler çok mütevazı.
<laughs>
Böyle kaşıma kadar sürdüm rahat rahat görün diye.
Yanında ruh gibiyim, ruhsar gibiyim. Kameraya bir bak.
Ya sen bir bronzerını aldığını sür, ondan sonra konuşuruz yavrum. Ben sana çok güzel ürünler getirdim.
Ya benim ürünlerim de güzel. Orada MAC Melba var.
Aa, o mu var, görmedim. Ben o kadar
Sonra Butter Bronzer var. En koyu rengi.
utanmadan bir de en koyu rengi diyor. Yeşili bak gözünün altına geçebilirsin belki. Şu lime yeşilini. Ben eyeliner çekeceğim artık, yeter. Şimdi Merve bana bir şey kızacak.
Niye?
Ben bununla çok rahat çekemiyorum.
Gerçekten mi?
N Y X'in şu inanılmaz güzel bu arada. Ucu falan harika.
Hı hı.
Bununla sürebiliyorum. Ama yine o fırçayla olan hakimiyetim olmuyor.
Ya el alışkanlığı gerçekten.
Hı hı.
Bak ben de hala yeşil durmuyor bu Çağla.
Evet.
Durmuyor, ben de bilmiyorum niye. Umarım hastalıklı gibi durmuyorumdur orada. Oha! Aptal. Ne güzel çekmişsin.
Olmuş mu?
<laughs> Ya niye hakaret ediyoruz biz?
Vurgulama çok önemli. Sen göz pınarına ne sürdün? Turuncu mu?
Ee, şunları karıştırdım.
Evet.
Şununla şunu.
Güzel olmuş.
N Y X'in Epic Ink Liner'ını kullanacağım. Ya bunu bir kullanmayan ben kaldım gerçekten.
Evet mi? Ben şaşırdım şu an kullanmamını.
Aa.
Aa, akmış.
İzliyorum, Merve'yi izliyorum.
Çünkü şey şu elimde ya.
İstersen ama dur ben de çekeyim.
Yok yok aşkım şu çekme. Bak işte böyle de şey bir insanım ya. Ne kadar iyiyim. Yeter ki sen çek.
Bebeğim.
Anam kız bu akıyor.
Niye öyle oldu? Akmaz normalde.
Ben normalde var ya böyle göz pınarıma kadar çekmiyordum eyeliner'ı. Bu çok sıvı ya.
Bu
Lap diye geldi, dedim ki tamamlayayım bari. Çok şey oldu.
maskara sürünce öyle durmaz.
İnş.
Benim böyle tutmam gerekiyor birine.
Ha. Ben de tutmayı seviyorum. Çekmiyorum ama.
Çekmiyorum aynen. Çok enteresan.
Tutuyorum.
Çekmiyorum yani.
O el orada durmalı. Dağılıyor. <laughs> Sakinim. Sakinim.
Ben o zaman eyeliner'ımın diğer tekini birazdan yapayım. Yüzüme geçeyim bari, beklemeyeyim yani.
Veriyorum sana, dur.
Yok yok, sen zaten yüzünü yaptın ya. Yüzüme Kiko'nun bu Hydrating Foundation diyor. Bunu kullanacağım. Bendeki Natural yirmi. Çünkü biliyorsunuz kavruk bir tenim var. Hmm, bayağı sıvı.
Muhteşem bir yapısı var.
Oha, bayağı akıyor.
Yapısı var. Hmm. Oo, bunu izlemek istiyorum. Ama bak sarı alt tonlu. Gördün mü?
Sen bana concealer da açık renk koymadın. Elimdeki farka bakın.
Ee, ben de öyleydim az önce. Alışıyorsun zamanla canım, alışıyorsun.
Hı hı.
Turunculaşıyorsun.
Evet.
Çok kötü olmadı be.
Ya bir git Allah aşkına. Tam böyle şey, mahalle kenarı böyle kuaförler olur ya, düğün için gidersin makyaj yaptırmaya, sana şöyle bir renk çıkarır yollar.
Gerçekten çok kötü olmadı.
Ama yapısını çok sevdim.
O zaman sana bir şey söyleyeyim. Bende sıfır beş numarası var.
Köpeksin çünkü, biliyorum işte, boşuna demiyorum köpek diye.
<laughs>
Köpek işte. Yeter artık, yeter.
Ya of, bitiremedim.
Beni ilgilendirmiyor. Bu hainliği yaptığın için artık. Oh, fondötenden koyu concealer.
Koyu değil o be, fondötenden. Her zaman onu kullanıyorum ben.
Ben bir Arap bacıyla arkadaşmışım da haberim yokmuş arkadaş. Ya ben bu makyajı komple çıkaracağım şimdi ya.
Hadi canım oradan haydi. Bana bembeyaz fondöten ivory kapatıcı getirirken düşünecektin onu. Biliyorum işte böyle yapacağını. Bu kalleşliklerini yapacağını bildiğim için.
Hayır, sen kalleşlik yapmak istemesen bile yapmış olacaksın. Anladın mı? Sen yine kurtaracaksın.
Niye? <laughs> Morali bozuldu.
Evet, bozuldu şu an. Hayır, sonra benim kanalıma da video çekeceğiz. Onun için bunu komple silip yeniden makyaj yapmam gerekecek.
Evet. E onu ben de sileceğim ki.
<laughs> Yüzüne tükürürüm Merve.
<laughs>
<laughs> Ama bana da bronz ten yakışıyor şimdi yani.
Belki de ben sana bir şeyleri böyle keşfettirmek için yapmışımdır bunu. Ben rimele geçiyorum arkadaşlar. Beaulis'in Define It ile L'Oreal'in Bambi Eye maskarasını beraber kullanacağım.
Ben de yüzüme fondöten sürünce eyeliner asla çekemiyorum.
Elini yapıştırmamaya mı çalışıyorsun yüzüne?
Hı hı. Evet. Benefit'in kaş jelini kullanacağım. Ben bunu çok merak ediyorum. Ama çok pahalı diye hiçbir zaman almadım. <laughs> Oha, çok koyu oldu. Çok koyu oldu. Ama güzel kaldırıyor.
Çok güzel sabit tutuyor. Ben de şimdi Maybelline'in Brow Precise maskarasını kullanacağım.
En açık rengi aslında.
Ben bunu ilk kez kullanacağım.
Çok güzel. Fırçası çok enteresan gelmişti bana ilk önce.
Evet.
Böyle çok ürün bırakır falan gibi düşünmüştüm ama hiç öyle olmadı.
Bırakmıyor mu?
Deep bronze. Neyse sırıtmaz şu an.
Bunu çok beğendim bu arada.
Çok güzel.
Çok güzel tarıyor.
Hı hı.
Şimdi N Y X'in Born to Glow likit aydınlatıcısını kullanacağım. Bu Sunbeam rengi. En açık.
Çok güzel, çok güzel.
Tabii ki bembeyaz olduğum için en açık fondötenler bile bende koyu duruyor.
MAC'in Melba allığını kullanacağım.
Bebek.
Şu an anlamayacağım ki kendi ten rengimde nasıl duracak.
Çok pigmentli o.
Çok pigmentliymiş.
Evet.
Ne bileyim.
<laughs>
Değildir diye düşündüm. Neyse sırıtmaz. Esmeriz artık.
Esmer bomba.
Esmersin.
Yakışır sana hepsi be. Sus. Missha'nın krem allıklarından P K sıfır iki numarası.
Hı hı.
Oo, tam bir bebek. Ben çok severim krem allık.
Ben şimdi maskaramı yok sürmeyeceğim. Şey ne süreyim ben şimdi? Highlighter süreceğim.
Bak o sırıtmayacak işte sende. Bana laf ediyorsun.
Evet şu an sırıtmayacak da.
Biliyordum böyle olacağını. Of çok güzel ya. Lanet olsunca. <laughs> Pembiş pembiş oldum kız. Bahama Mama'ya geçiyorum.
Ay bir sabitleyici sıkacağım yüzüme. Gerildim. Bu ne Allah aşkına?
Tamam çok geldi.
Merve az önce dedi ki bitmesin diye sıkmıyorum.
<laughs>
<laughs> Ben de yaldır yaldır.
Ben işte böyle fedakar bir arkadaşım ya.
Ah canım bebeğim benim.
Ya. Bembeyaz kalacağım bak. Ne yapıyorsun kız?
Şey sıktım oraya gitti, oraya gitti. <laughs> Evet.
<laughs> Bir zerresi bile gitmesin ve ağzıma girdi şu an.
Benim de girdi. Nereye ne getiriyorsun? Bronzer'ı mı?
Evet. Koyulaştırıyorum kendimi canım. Ama yine de açık olacak. Sana demek istediğim buydu. Bak şimdi.
Oğlum, oğlum.
Konuyu dağıtma.
Ama iyi iyi. İyi iyi iyi. Bütün yüzüne sür bunu.
<laughs> Aynen, bütün yüzüme bronzer sürsem ki şu an sürüyorum.
Maskaramı sürüyorum. L'Oreal Bambi Eye. Ay kaş jelini çok beğendim ama. Hani bana uygun renk olsa.
Aa, gözüme geçebileceğim bir şey yok.
Ne oldu köpek?
Hiç sevmem likit jele geçmeyi biliyor musun göz pınarına?
Hmm. Ben de.
Eyeliner'ın cozuttuğu yerler var. Onu yok etmek için.
Ya şey çok güzel işte. Şimdi sana geldim ya ben. Sen bir şey unutsan bile çat arkadan verebilirsin. Ben unuttum mu unuttum yani.
Aynen. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Köpük.
Gel. Gel oğlum. Bu biraz koyu kaçabilir. Bu daha iyi durur.
O zaman şöyle yapayım. Bunu deneyeyim, sileyim. Onu süreyim.
Tamam.
Note'un mineral mat lip kremlerinden sıfır dört. Uuu, sexy.
Ben de Physicians Formula'nın The Healthy Lip'lerinden All Natural Nude rengini süreceğim. Sana da süreyim mi? Süreyim mi aşkım sana? Pembe yakışır.
Şu an resmen Çağla Çetinöz'ün cildine sahibim. Ve Çağla Çetinöz'de duran rujların renkleri duruyor.
Gerçekten.
Baksana bu, bu bende böyle durmaz ki normalde. Yapısı güzelmiş ha.
Hı hı, çok güzel. Kokusu da çok güzel. Ay bunun rengi çok iyiymiş Merve. Ama tabii şu an benim tenimde nasıl durur onu bilemiyorum da.
Bir tık daha canlı durur ama genel olarak öyle nude duruyor. Baksana maskaran ama şey göz... Aa konuşamıyorum. Farınla çok iyi durdu. Bakayım.
Hı
Wow. Ben bunu çıkarıyorum. Çünkü bu çok patladı.
Evet evet olmadı. Bir de üstüne de Fenty Beauty'nin şeyini süreceğim. Gloss'unu. Bu hangi rengi?
Fenty Glow.
Fenty Glow.
İşte ne bileyim, Roaccutane tedavisinden çıkan ben. Likit ya da normal ruj getirilen yine ben.
Çantamda var, vereyim.
Verme. Mızıkçılık yok. Kiss'in
<laughs> Mızıkçılık yok deyip mızıkması peki. <laughs>
mızıklarım ben. Beaulis'in Kiss It rujlarından Soft Kiss'i kullanacağım. yüz on bir numara.
Aynen. Boynuma da bir atkı takarsam olur bu iş. Aa bu neydi? Bunu sürmedim. Ha, kontür koymuşsun ya bana.
Unutmuşum. Unutmuşum koyduğumu unutmuşum.
Ama ben bunu şu an süremem. İlla sürdürecek.
<laughs> Wet n Wild'ın Mega Glow Bronzer'la geç oradan, boş ver.
Çamur oldu.
Aura Booster'ıyla geçiyorum yüzümden. Bu bende de var zaten. Seviyorum ben bunu ya. <laughs>
Yok ya, ben sarışın beyaz tenli güzelim ya.
Ben de gerçekten sarı alt tonluyken <laughs> güzeli. Kafalarımızı değiştirirsek eğer her şey çok güzel oluyor.
Hmm. Aynen gerçekten öyle.
<laughs> Seni inceleyeyim. Dön bana. Abi far muhteşem oldu.
Hı hı.
Gerçekten muhteşem. Ruj da çok güzel oldu.
Farı ben de beğendim. Ruj da çok iyi oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Allık bronzer, yani aydınlatıcı hepsi çok güzel duruyor çünkü ten koyu.
Evet. O yüzden sırıtmadı ama boynumu görmezsen sırıtmadı.
Boynumu görmez. <laughs> Biz şöyle çok güzeliz.
Aynen öyle.
<laughs> Sen de yine dövme olduğu için anlaşılmıyor. Koy bir eline. Bana bak şimdi.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Çok korkuncum.
Kız bayağı sen pembe oldun hani bayağı ben oldun işte, evet.
Beyazım. Beyazım. Ben beyazım kız.
Bakayım. Şuradan bakacağım. Ya bayağı beyazsın Merve.
Bir de diyor ki hiç de öyle olmayacak. Ben rezil olacağım. Kapkara kalacağım. Al.
Bir şey söyleyeceğim yalnız. Maske var gibi oldu.
Hmm. Aa.
Bilmiyorum, beyaz tenli daha iyiyim sanki ya.
<laughs> Ben beğendim.
Boynumu görme.
Hayır.
Yakıştırdın mı bu rengi bana?
Evet, gerçekten yakıştırdım. Yazdan kalma bir böyle şey var, hava var, anladın mı?
Hmm.
Ne oldu köpük?
Ne oldu aşkım? Değil mi? Neleri sevdin, neleri sevmedin? Söyle bakalım.
Neleri sevdim. Renkler olsa bütün ürünleri kullanırım.
Hmm.
Ama şey, şu çok gözenek kapatmıyor.
Evet.
Daha büyük bir beklentimiz vardı ve biz seninle bunu elimizde denemiştik ya Sephora'da.
Aynen. Oo çok iyiymiş falan dedi.
Muhteşemdi. Epic Ink Liner'ı bu arada çok beğendim çünkü çok siyah. Yani inanılmaz siyah ama akıttı dediğim gibi, o sıkıntısı olmasaydı bence bombaydı.
Hı hı.
Onun haricinde gayet iyi. Senin?
Ben de alabilir miyim aynı?
Alacağım. Ben de azıcık şuradan bakayım kendime.
Yalnız bak şu an fondöten yüzüme oturdu.
İlk başta böyle bir hafif şey duruyor. Sonra bütünleşiyor.
Oturuyor. Bak şu anda oturdu. Beğendim şu an duruşunu. Kaşlarına bayıldım. Renkleri olsa aslında hepsini beğendim yani.
Aynen. Ben de şu an öyleyim.
Beğenmediğim yok.
Güzel ürünler kullanıyoruz çünkü be.
Herhalde. Oğlum sen ne kullanıyorsun yavrum? Dalinle yıkanıyor benim bebişim de.
Oo.
Ya bu güzelliği ne yapacağız?
Ağlamış birazcık.
Evet, gözleri şey.
Gözleri yaşlı.
Videomuz bitti.
Evet, bitirdik.
Makyajımız bitti. Beğendiniz mi? Nasıl, düşünceleriniz neler? Bence Çağla'ya bu ten rengi çok yakışıyor. Bak şuraya anket koyuyorum. <laughs> Onu oylayın, yakışmış mı yakışmamış mı?
Bak şuradan uzaktan bakıyorum, boynunu görmüyorum. Sana beyaz ten yakışıyor.
Yok be.
Ya alışmışız ya şimdi, göz garip geliyor.
Hı? Evet.
O çok normal de. Bir de şimdi bak böyle beyaz bir tene rengarenk bir şey yapınca bütün renkler öne çıkıyor, tamam mı?
Evet. Patlıyor.
O yüzden de sana şu an fazla geliyor.
Çağla sen beni ne yaptın ya? O zaman ben gibi kapat.
Ben mi kapatayım?
Sen kapat.
Umarım videomuzu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Neden kafam böyle oldu sürekli? <laughs> Ama öyle bir etkisi var. Böyle.
Evet ya.
<laughs> Evet, umarım beğenmişsinizdir.
Umarım hoşunuza gitmiştir. Aynadan beni kesiyor, yardım et. <laughs>
Aynen. <laughs> Kendi videom olsa şey, metnim hazır, anladın mı? Taktık kapatıyorum.
Aynen. İyi ki geldin.
Ya evet.
İyi ki bu videoyu çektik.
Ya zaten siz görmeseniz bile ben neredeyse her gün buradayım. <laughs> Oo.
Oh. Bebiş bebiş.
Aa, bu arada nasıl tanıştığımızı falan merak ediyorsanız da benim kanala beklerim yani.
Aynen, aynen.
<laughs>
Yarın da nasıl tanıştık güzel soru cevaplarımız var.
Aynen, merak ettiğiniz soruları cevapladık.
Çağla'nın da zaten kanalını hemen videonun bitimine bırakacağım. Ona da abone olmayı ve videolarını izlemeyi unutmayın. Videolarında ben de varım.
Şimdiden teşekkür ederim. Evet, evet, çoğu vlogumuzda artık varız zaten.
<laughs> Aynen. Öyleyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Oo.
Böyle ele bak.
<laughs>
Oo, öpemiyorum. O kadar beyaz ki insan öpemiyor. Kirlenecek diye.
Seni Vernel'le yıkayasım var.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.